Merhabalar herkese. Bonjour. Bugün Selena aldım. Hadi bakalım. İlk sıralı modlar, ilk sıralı maçım Selena ile oldu. Bu dönem ciddi bir şekilde Selena kasmaya devam edeceğim. Bakalım midden başlayacağız direkt. Claude, Chou, Chang'e, Hylos ve ben. Bizim takım. Bakalım nasıl bir şey izleyeceğiz. Hemen bir yardıma gittim. Claude'a yardıma gittim. Buff'ı aldık beraber. Ah, yanlışlıkla o Q'yu attım o küçük böceğe. Olmadı o. Bunu aldım. Ondan sonra midimi itmeye geldim. Hem çabucak 2 level olmak için. Angel'a denemeye çalışacağım. Çünkü buff'ın orada Angel'ı yakalamam lazım. Angel'ı early'den düşürmek benim işim tuttu. Hop. İşte bu kadar. Manam çok çabuk bitti. Ya bu kader saatin 12 stack olması benim Selena itemlerimi değiştirmek şeyinde bıraktı. Hani 12 stack olunca Selena gerçekten çok güçlü bir çara dönüşüyor. Ya uzun zaman sonra hani benim büyü gücümün çok güzel arttığını görebiliyorum. Bu arada Ömer, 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 ah öldü. Olsun, sorun yok. Ömer zaten yeteri kadar darladı zaten Gusion'u. Şöyle bir deniyorum hemen. Aa. Orada eğer Gus'a çarpsaydı direkt dalabilirdim. Hiç belli olmaz benim sağım solum. Ama kısa bir aile terörü. O yüzden sesi kapatmak zorunda kaldım. Ama geri geldim. Angel'a tutar mı? Silvanna'yı tuttu. Ulan, ulan Q değmedi. Kurdun Q'su değmedi. Of, çok kötü bir durum ya. Neyse. Angel tutar mıyız? Ah be, Ömer orada kendini bir gösterseydi Angel hafif geriye gidecekti. Benim de stun'ım tutacaktı. Tamamen bunu düşündüm. Ama Ömer istediğimi yapmadı. Alt lane'e gideyim mi diyeceğim. Chou var. Chou var. Yani Aldous oraya gidemez. Hadi, hadi tut. İşte bu kadar. Go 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 go. Bye bye. Sevdim ben. Bu arada oyunda video açınca o kadar kasıyor ki anlatamam yani. Hani video almadığım zamanlar çok daha güzel oynuyorum. Ama gerçekten çok kasıyor. Zaten bu izlerken de belli olacaktır. Beatrix'e gidelim. Aa, Gus burada. Gus de oraya gidecek. İşte bu abi. Abi ben mepek miyim neyim ya? Silvanna'ya tuttururum. Go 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 go. Helal. Yok, başka oynamayalım. Başka, ben ona deneyeceğim. Ben ona deneyeceğim ama başka oynamayalım.
Aa, bu çok şey oldu. Tamam, sattı bu, sattı bu. Çok harika. Allah dedirtti. Bakın görüyorsunuz, kasmayı görüyorsunuz yani. Acayip kasıyor. Aa, bana geliyor. İnşallah o. Hadi yolda stun'ımı ye. Evet, 3 saniye stun. Tabii ki kaçacağım. Ama acılara gidiyorum, korkmuyorum. Öyle miydi bilmiyorum artık nasıl hatırlıyorsam. Biraz ileri tarafa atacağım. Evet, Silvanna'yı tuttu. Bir Silvanna'ya oynar mıyım? Ah be, olmadı. Aa, burada 4 kişi olmuş. 4 kişi, 4 kişi. Tamam. Kaçtım. Şöyle bir gusa atayım. Yemedi. Şuradaki çalıda ne olduğunu bilmediğim için rotasyon yapamıyorum. Gusion oradaki çalıda bekliyorsa büyük ihtimal beni kesebilir. Beatrix'in W'sunu şey yaparak skill atmaya çalışacağım. Onun için Selena ile bir 45 derecelik bir açıyla atsanız çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani o açıyı 45 derece yaptığınız zaman biraz ileri, bir tık ileri tarafa yaptığınız zaman çok daha iyi sonuç elde edebilirsiniz. Çünkü adam rakip fiske atacak. Fiske atması hani hafif ileri tarafa atacak. Hafif ileri taraftaki eğimi ise o 45 derecelik açı tamamlayacak. Yani böyle bir şey, böyle bu da bir taktik gibi bir şey diyebiliriz yani. Yani biz laboratuvarda böyle 45 derecelik açıyla lamlamel kapattığımız için ben şu an o açıyı falan hep düşünebiliyorum. O yüzden <laughs> güzel oluyor. Şimdi Aldous stunlarım ben. Kafaya koydum mu yaparım ben. Oraya değecek o. O değecek. Helal. Go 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 go. Bye bye. Abi kahin miyim neyim ya? Vallahi kahin gibiyim. Bu maç bir Selena ile 1K. Chu gel. Chu bizim Emre bu arada. Emre'ye farmını bıraktım. <laughs> Ah, yenilenme bastım. Minyon vurdu ya. Bu arada bir önceki Beatrix videomda Kayra yerine yanlışlıkla Deniz demişim. Bir ton fırça yedim Kayra'dan. <laughs> Onu düzeltiyorum. Oradaki Kayra alacak. Bir yukarıya şey yapacağım. Ama hadi o tarafa. Ah be, fiskesini çok erken attı.
Fiske diyorum, skill işte. Abi Hylos'un yavaşlatması varken o kadar şey yapması çok saçma değil mi ya? Eğimi verdim. Ah be, tutmadı. Yanlış eğim. Açıyı karıştırdık. <laughs> Tutarım birini. Tutarım. Hadi Angel tut. Ben orada niye daldım Angel'a ya? Zaten kesermişim. Ah be. Ama benim şansım normalde olmuyor. Mesela vurmuyor falan. Çok sinir oluyorum oralarda. Ömer Dracula gibi adamsın ama ah be, o ultisini atmasaydı. Beatrix ulti atmasaydı. Kaçardın da. Esaret çıkıyorum. Yani itemlerde bir değişiklik yaptım. Hani zaten kader saatinin stack'inin 10'dan 12 olması benim için ekstra bir avantaj. Bir de 40 saniyeden 30 saniye düşmüş galiba. Ya da 30'dan 20'ye düşmüştür. Her ne haltsa. Onun için hani hasarda itemi unuttum. Esareti çıksam bile hani büyü hasarın yüksek olabiliyor. Ki esaret çok gerekli bir item. Hele ki karşıda Ruby'ymiş. Bilmiyorum Esmeralda'ya oluyor mu ama işte Alucard'mış. Öyle tip karakterler için çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Görüş bırakıyorum. Tamam. Şimdi nereye? Turtle'da mı acaba diye düşündüm. Tamam. Of, çok fazla kalkan aldı oradan. Çok çabuk yeniledi. Ah be, tutturamadım. Çok hızlı gitti. Angel düşünemedim. Angel içinden çıkmıştır diye düşündüm de olmadı. Hadi Aldus'a, Aldus'a. Ah be. Stunlarım ben orayı. Tamam, girin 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 girin. Çok iyi. Ah, mesaj. Mesaj geldi, çok kastı orası, bilmiyorum ne oldu ondan sonra. Heh, tamam, almışız. Çok güzel. Devam et, devam et, devam devam devam. Go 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 go. Siz o kuleyi alırsınız. Buff var mı yok mu diye bakmıştım da. Yokmuş. Gus. Olmadı. Aa, köreldim lan. Kör oldum yemin ederim. Nereye atıyorum lan? I am kör. Tut be. Ah be. Ya işte görüş olmayınca atınca biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ama görüş olmadan çok stunladım.
Böyle diplerinden falan geçince böyle çok şey oluyorsun. Nasıl diyeyim? Böyle değecekmiş gibi şey yapıyorsun ama olmuyor. Şimdi atalım bir stun'ı. Tutmadı. Yalnız ben bir stun daha tutturamazsam sıkıntı. Bu stun'ım tutması lazım. Ha, tuttu işte. Ben oraya niye daldım? Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ah be, öldüm öldüm. Kurtulamam. Videoyu durdurdum. Aa, durdurmadım. Lan video durmadı. Basamadım. Neyse, change izleyelim. Hah, durdurdum şimdi. Tamam, güzel. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. İki cihaz kullanıyorum. İki cihaz kullandığım için sesler biraz inşallah düzgün geliyordur. Beatrix, Beatrix Fiske o tarafa atacak. Tamam, Fiske diyorum. Işın işte ikinci skill işte. <laughs> Abi tahmin ederek çok güzel bir oyun ya. Tahminlerim artık tutuyor. Aldous tutuyorum. Çünkü Beatrix'in oraya W atacağından adım kadar emindim. Ondan dolayı böyle bir tahminde bulunup 45 derecelik açıyı tamamen <laughs> yayına selam verin diye bir not, dipnot düştüm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapmanız gereken şeyler kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mistik Zafer yolunda gidiyorum. Sezon bugün yenilendi. Epic 2'ye attı bizi. O yüzden inşallah Mistik Zafer'e Yolculuk adlı bir oynatma listesi oluşturacağım. Sizleri de burada görmekten şeref duyarım. Au revoir. <laughs>